Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size şöyle akvaryumu göstereceğim. Bir de kuşumu ne yaptım diye söyleyeceğim arkadaşlar. İlk başta akvaryumu inceleyip fiyatını falan diyeyim size. Sonra kuşu söyleyeceğim. Şöyle bir balık var. İçinde teleskop arkadaşlar. Gözleri büyük. Teleskop diyorlar. İçinde şöyle bitkiler var. Beyaz kumu var. Şöyle. Demir arkadaşlar. Şurası demir. Bağlıyorsunuz. Şöyle. Netle. Netlemiyor. Heh. Şöyle bir şey. Tek fanus arkadaşlar 100 lira. İçinde taşlar vardı 100 lirayla beraber ama kötü olur dedik. Biz beyaz kum aldık. Beyaz kum şu iki süs. Bir de bir balık 40 lira. 140 lira arkadaşlar. Bir de şu an arkadaşlar kuşumu sattım. Satmam gerekti. Sattım ve bunu aldım arkadaşlar. Böyle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.